Zannedersin ki AK Parti silindi. AK Parti ne zaman yok olmaya doğru gidecek biliyor musun? Ondan daha sağlam kadrolu bir parti çıktığı zaman. Yaz hükmünü icra etmeden kar yağmaz. Kimse Temmuz ayında kar yağdıramaz. Dolu yağar. O da beş dakika sürer. Yazın kar yağmadığına göre küfrün iktidarı da bir daha olmaz. Ta ki İslam kemale ere, belli bir müddet kemalde dura ve yüzü zevale döne. Mevsimin tabii icabı yaşanmadan onlar bir daha kar yağma kabilinden kışı geriye getiremezler bizim için. Ama beş dakika süren bir dolu yağdırırlar. Tabiattaki bu dolu yağmasına benzer bir tadımlık batılların iktidarını millet görecek yeniden. Ben milli hafızayı tazeleyemedim. Allah tazeleyecek. Bunun neticesi budur. Korkacak hiçbir şey yoktur. Ve kul cael hakku ve zehekal batıl innel batıle kâne zehuka. Fermanı ilahiyesi. Elbette her varlık fanilikle mahkumdur. yirmi dört milyon kilometre kare arazisi olan Osmanlı bile yıkıldığına göre bu alemde ebedi hiçbir şey yok. Küllü men aleyha fan. Bütün varlıklar fanilikle mahkumdur. Onun da bir sonu var. Ama kendisinden daha sağlamı zuhur etmedikçe yıkılmaz. Ehli küfrü ittifaka sevk eden bir propagandanın müessiri olabilecek tek güç dünyada bellidir. Bu Yahudidir. Katiyen ve katibeten bu milletin ekseriyeti AK Parti'yi iktidardan düşürmeyi, indirmeyi düşünmedi. Sadece ikaza medar olacak bir netice hasıl etmek istedi. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı. Bu milletin otuz yaşından aşağı olanları Halk Fırkası'nın cinayetlerini bilmez. Bu dini imha etmek istediğini bilmez. Kulak dolgunluğuyla duymuştur bir şeyler. Bunu yaşamadığı gibi hakkında kamil bir fikre de kanaate de sahip değildir. Memleketteki yokluk, fukaralık, sıkıntıları bilmez. İnsan hak ve hürriyetine riayetsizliğin, milli iradeyi hiçe saymanın tezahürlerini bilmez. otuz yaşından aşağı olanlar da nüfusun yarısını teşkil eder. Bunlar Eskiyi bilmedikleri için gibi. Bugünkülerinde halkın eline geçmiş olan rey silahından korkuyla zamirlerini saklayarak zaman zaman ağızlarından kaçma kabilinden veya telefonları açık kalması, önlerinde kamera açık kalması sebebiyle zahir olan fiillerinden veya kendi aralarında vaki olduğu halde herhangi bir şartta umuma malum olan fiillerinden hiç değişmediklerini farkında değildirler. Bugünkü Türkiye Reisi Cumhuru milletler arası arenada, belki dünyada en çok seyredilen bir programda One Minute sözünü diyerek arkasından Yahudilere zulümlerini, cinayetlerini, hainliklerini yüzlerine vururcasına söylediği zaman ben Tayyip Bey hesabına büyük bir endişeye kapılmıştım. Diyordum ki böyle bir muhalefeti bu adamlar asla affetmezler. Ne yapar yapar dünyayı Türkiye aleyhine birleştirirler. Türkiye'nin içindeki her zaman mevcut olan, her milletin içinde mevcut olan şerirleri de taşeron olarak kullanmak suretiyle başımıza bir bela açarlar. O günden bugüne şu kadar zaman geçtiği halde bunun büyük bir ölçüde gerçekleşmemesini iki şeyle izah ettim kendi aklımca. Birincisi Tayyip Bey'in ve Türkiye'nin bahtıyla izah ettim. Allah-u Azimüşşan iki şeye tacip edermiş. Birisi bir ferdi veya bir topluluğu yükseltmeyi murad ettiğinde başkaları onu alçaltmaya çalıştığında. Bir ikincisi de Allah-u Azimüşşan bir ferdi veya bir topluluğu, birincisi alçaltma mı dedim, alçaltmaya çalışırsa, burada yükseltmeye çalışırsa, murad ederse, insanlar da aksine bir gayretle alçaltmaya çalışırsa buna tacip edermiş. Çünkü ilahi irade karşısında bütün beşeri güçlerin mecmuu yeryüzünden murad etseler sivrisineği kaldırmaya yetmez. Tahta kurusunu kaldırmaya yetmez. Şimdi diyorlar ya, herkes diyor millet en doğru kararı verdi. Hayır, en doğru kararı vermedi. Ben bunlara katılmıyorum. Bu millete dal kavukluktur.
Millet ekseriyeti yanılmaz sözü demokrasinin biz zarure kullandığı bir prensiptir. İslam muvacehesinde doğru değildir. İslam'da sayı hakikatle taayyün etmez. İslam'da sayı beyan-ı ilahiyle, delil-i ilahiyle, delil-i şer'iyle taayyün eder. Demokrasinin bu mütarife olarak benimsediği söz doğru olsa Budizm hak din olurdu. Batıl dinler hak din olurdu. Böyle bir şey yoktur. Millet yanılır. Dünyayı kana bulayan Hitler de halkın reyiyle iktidar olmuştur. Sade bu bile kafidir. Ama demokrasi halk ekseriyeti ne istiyorsa kendi düşen alamaz kabilinden ona riayeti prensip edinmiştir. Yoksa halk ekseriyeti her zaman doğruyu söyler, doğruyu görür demek doğru bir söz değildir. Nitekim halk yanılmıştır. Yani fert fert hayatta hiçbir işte yanılmayan bir insan olmadığına göre bunların yekununda yanılmazlık nasıl olsun? Yanılma fıtratında olan, hata etmek fıtratında olan varlıklardan müteşekkil bir heyet-i umumiye yanılmaz olacak. Ne yaptın bu vasfı? Onu bir yere bırakarak mı millet haline geldin? Bunun mantığı yok. Bal gibi millet yanılmıştır, cezasını da çekecektir. Ve bu kader perspektifinden ne ifade eder? Bakın demin söylediğim dört kategori vukuatın üçüncü ve dördüncü kategorisinin gerçeği ayetle sabittir. Allah Azimüşşan buyuruyor ki asa en tekrahu, öyle şeyler var ki siz onlardan ikrah edersiniz. Ve huve hayrun leküm. Sizin için onlar hayırdır. Asa en tuhibbu. Öyle şeyler var ki siz onlardan hoşlanırsınız. Ve huve şerrun leküm. Onlar sizin için şerdir. Çünkü zaman en iyi mümeyyizdir. Senin zahirinde şer ve buna göre biz bu kitapta istedik ki milli hafızayı tazeleyelim. Bizim yaptığımız neydi? Nazari bir şeydi. Kağıt gösterdik millete. Vesika gösterdik. Küllüğün vesika. Allah-u Azimüşşan bizim düşündüğümüzün daha müessirini halk etmek istedi. Sen dedi kitapla ikaz etmek istiyorsun. Ben fiiliyatla bu milleti ikaz edeceğim.
Çünkü bunların aynı dinsizlikte devam ettiklerini, aynı beceriksizlikte olduklarını, aynı milli iradeye saygısızlık sahibi olduklarını, aynı ahlaksızlıkla mütealli bulunduklarını ben millete bir tadımlıkta olsa bir daha göstereceğim. Bunun neticesi budur. Çünkü Allah'ı bir bildiğim gibi biliyorum ki bunlar hükümet olsalar, eğer küfrün bir tek şubesine mensup olsalardı, batılın bir versiyonu olsaydı, hepsi de aynı versiyonda olsaydı ittifak edebilirlerdi. Kemalizm gibi. Ama bunlar batılın biri ırkçısı, öbürü din düşmanı, öbürü Ermeni.